Emirhan, Fenerbahçe Galatasaray derbisi günündeyiz. Bu sefer bu iki takımın şu anki kadrolarından oluşacak karmayı senin gibi bir Beşiktaşlı'ya yaptırmak istedik ki objektif olsun. Alalım kadronu.
Kalede ya ben Türkiye performanslarını değerlendirdiğim için Uğurcan Çakır diyeceğim. Çünkü kendi takımıma karşı da inanılmaz maçlar oynadı daha önce. Stoperlerde Skriniar'ı kesinlikle koymak lazım. Yanına da Davinson Sanchez'i koyalım. Sol bek olarak ben Fenerbahçe'de Archie Brown'u beğeniyorum. O yüzden onu koyacağım. Zaten Galatasaray'da şu anda bir sol bek eksikliği var. Sağ tarafa Semedo bence iyi olur. Beşiktaş'ta da anılmıştı. Ben beğendiğim bir oyuncudur aynı zamanda. Orta sahaya geçelim. Orta sahada Lucas Torreira kesinlikle yer alacaktır. Torreira'nın yanına İsmail Yüksek'i koyalım. İsmail yükselen performansıyla bunu hak ettiğini düşünüyorum. Önlerinde daha hücuma yönelik olarak Asensio kesinlikle son zamanlardaki yükselen performansıyla burada olmayı hak ediyor. Yani ileri uçta benim düşüncem açıkçası burada biraz Galatasaraylılardan yana olacak. Çünkü Barış Alper iyi gidiyor şu aralar. Barış Alper'i bir kanada koyacağım. Diğer tarafa Sané'yi koyacağım. Forvet'e de e, tabii ki Osimhen'i koyacağım. Ya burada hani Fenerbahçeli kimseyi değerlendiremedim. Düşündüm de. Ama Kerem'in düşük bir performansı var. E, Nene yani o istenen belki bonservisinin altında birazcık ezildi şu anda. Dolayısıyla ileri ucu da üç Galatasaray'dan oluşturacağım. Benim on birim bu şekilde. Sizler nasıl oluştururdunuz? Yorumlarda görelim.